Sevgili izleyenler, değerli dostlar, sizlerle bir kez daha birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğu bizlere yaşatan Allah'a hamdolsun ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da salatu selamlar olsun. Efendim, İhlas Risalesini Profesör Doktor Şener Dilek abimizle birlikte müteala ediyor, müzakere ediyoruz. Devam edeceğiz. Hani daha ilk programda da ifade etmiştik. Hep böyle arzu ederdik Şener abiyle bir arada bulunsak da. Bu manaları tezekkür etsek, kendisine istifade etsek, işte Cenab-ı Hak bizlere ihsan etti. Yıllar sonra da olsa birlikte olmanın Cenab-ı Hak hazzını yaşatıyor. Rabbim inşallah istifade ettirsin. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese, bizleri evlerinde konuk eden herkese kucak dolu sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Tekrar Allah'ın selamı, rahmeti, muhabbeti, nazarı üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Evet, tekrar hoş geldiniz hocam. Allah razı olsun. Rabbim gelişinizden razı olsun. Yine 21. lemadan İhlas hakkında olan mevzuya devam edeceğiz. Geçen hafta kaldığımız yerden ben bir hatırlatma yaparak geçmek istiyorum. Daha doğrusu bu metni okuyayım, paragrafı okuyayım. Kaldığımız yeri de bu vesileyle inşallah hatırlamış olduk. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmeti Kur'aniye arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir nokta istinat, en kısa bir tarik hakikat, en makbul bir duay manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır. Cenab-ı Hak bu manaları mazhar kılsın. Tekrar ediyoruz kıymetli izleyenler. Okuduğumuz yerleri tekrar edeceğiz inşallah. Önce kulaklarımızdan aklımıza, kalbimize, o vesileyle duygularımıza, yaşamımıza sirayet etsin inşallah. Tekrar güzeldir. Tekrar güzeldir. Çok da olsa tekrar güzeldir. Batılı bilim adamları bir şeyi tekrar etmedikçe o sana mal olmaz tabirinde ifadeler kullanıyorlar. Biz de hakaik imaniye dair olan her bir mevzuyu, Risalei Nur'da ifade edilen her bir düsturu inşallah tekrar tekrar okuyacağız. Ta ki kalbimize, gönlümüze, ruhumuza sirayet etmiş olsun. Bir de bu işi hayatını mal etmiş, O kasaba, o şehir, o köy, o yurt içi, o yurt dışı demeden her bir noktada kendisini, zamanını, hayatını Kur'an hakikatlerine, Risalei Nur hizmetine adamış olan abimiz, kıymetli hocamız Profesör Doktor Şener Dilek abimizden inşallah duyacağız. Ve ben kendisine dönüyorum. Hocam geçen hafta en makbul bir şefaatçi dedik. Önce esası dedik. En <clears throat> esas.
Tekrarı ifade ettiniz ya.
Evet.
Tabi tekrar evvela teyittir. Bir nokta bu. İkincisi tekrar tesistir. Bakın <clears throat> bir tesistir, onu ifade edeyim.
Hissettirme anlamında mı? Evet.
Tesistir. Mesela bir usta bakıyorsunuz bir tuğlayı aldı. Üzerine bir tuğla daha koydu. Değil mi? Tekrar. Üçüncü, dördüncü ama bir saat sonra geliyorsunuz tesis, duvar çıktı.
Evet, evet.
<clears throat> Demek tekrar teyittir. İdrakta, kalpte, ruhta hakikati çakmak, yerleştirmek. Hem tekrar tesistir, hem tekrar tekmildir. Mananın kemaline hizmet eder. Şimdi geçen hafta bunu ifade etmiştik. Bakın <clears throat> esas demiyor, mühim esas da demiyor. Tekiden, teyiden. Uhrevi hizmetlerde en mühim esas bir.
Esas.
Sonra kuvvet demiyor.
En büyük kuvvet, evet.
Büyük kuvvet de demiyor. En büyük kuvvet iki ve en makbul şefaatçi. Sadece şefaatçi demiyor.
Evet.
En makbul şefaatçi ihlastır.
Makbul bir şefaatçi, evet.
Yani ihlası elde ettim mi başka şefaatçi aramaya gerek yoktur. Yani ihlasla açılmayan kapılar açılır.
Hocam özür dilerim. Hani teyit ettiniz dediniz, tesis dediniz.
Tesis, tekmil, mananın kemaline hizmet eder.
Sonra tekmil dediniz. Üstad Hazretlerinin birçok yerde de ifade ettiği gibi mesela bazı abilerin de ifadesine göre bazı risaleleri defalarca okuduğunun sırrı buradan mı kaynaklanıyor?
Evet. O da ayrı bir bahis. Oraya daha sonra gireriz de evet.
Evet.
Yani şimdi bakın en makbul diyor, değil mi?
Şefaatçi.
Şefaatçi.
Evet.
Yani tekrar teyitle ifade edelim. En makbul şefaatçi. Yani ihlasın kendisi bizzat şefaatçidir. Başka vesile, başka şefaate ihtiyaç yoktur. Yani ihlas ile açılmayan kapılar açılır. Ulaşılmayan menzillere ihlasla girilir.
Ben bu akşam dinleyicilerime çok özel bir mesaj vermek istiyorum. Kendi dünyamda, alemimde fevkalade hassasiyette durduğum bir nokta vardır. O nokta şudur. Sırrı ihlasta bakın istihdam kerameti vardır. Bir daha söylüyorum. Sırrı ihlasta istihdam kerameti vardır. Yani sen halis ol, sen safi ol. Ya. Sen halis ol, sen safi ol, sen korkma. Allah seni zayi etmez. Yani bu nokta çok önemli. Sen yeter ki halis ol, sen yeter ki safi ol, sen yeter ki Allah dininde samimi ol, Allah seni zayi etmez. Şimdi burada bazen şöyle bir yanlış mülahaza olabilir. Mesela genç bir insan bir beldeye gider, hizmetin intişarında ona bir görev düşmez. Veya hizmetin merkezinde olmak ister, biraz kıyıda kalır. Belki kendi dünyası itibariyle, psikolojisi itibariyle içinden geçebilir ki ya beni anlayamadılar. Beni istihdam ettiremediler. Benim kıymetimi bilmediler.
Kıymetimi bilemediler.
Beni dışladılar. Bak, bu şekilde nefis ve şeytanın onun kulağına bazı şeyler üfleyebilir. O zaman o insanda hizmete karşı bir lakaytlık, bazen bir durma, hatta bazen tamam bir kuşe uzlete çekilme, hatta bazen daha ilerisi kötüsü hizmetten kopma gibi sıkıntı ve sancılar zuhur edebilir mi? Eder. Mümkün müdür? Mümkündür. Bunların çaresi nedir? Reçetesi nedir? İşte sırrı ihlastır. Şimdi tekrar teyiden ifade edelim, derse mutabakatla konuşalım.
Evet, evet buyurun.
Yani sen halis ol, sen safi ol, sen ahval-ı fıtriye içerisinde ihlası yaşa. Katiyen rahmet, inayet, hikmet-i ilahiye seni zayi etmez. Ummadığın, bilmediğin noktalarda Allah seni istihdam ettirir. Hiç tasa etme.
Sırrı ihlası yakalamak, öyle mi hocam?
Yeter ki sen halis ol.
Evet, inşallah.
O ihlas ikliminde devam et. Rahmet-i ilahiye seni zayi etmez. İnşallah. Belki zahiren ve muvakkaten bazen hizmetin arasında gerisinde insan olabilir. Ama rahmet ve inayet ilahiye halis kullarını zayi etmez.
Onları istihdam ettirir ve Allah onların hizmetine daha ziyade feyiz, daha ziyade bereket, daha ziyade suhulet de ikram edebilir. Bence bu nokta çok önemlidir. Yani böyle ehli hizmetin bu noktada da müteyakkız olması gerektir. Hulusiyeti kazanan bir mümin ondan sonra tasa etmesin. Etmemek icap eder. Çünkü ihlasla açılmayan kapılar açılır. Girilmeyen menzillere ihlasla girilir. Yeter ki o manaya insan musaddak olabilsin.
Cenab-ı Hak musadaka eylesin inşallah. Evet, en makbul bir şefaatçi bize vasıta olacak, öyle mi hocam?
Evet. Evet. Kendisi bizzat, yani ihlasın kendisi bizzat şefaatçidir.
Tamam, evet.
Başka şefaatçi aramaya ihtiyaç yoktur yani.
Evet. Evet. Hocam, biz mesela şu anda bu manada bir tefekkürü bir saatin içerisindeyiz. Ve şu anda bizim halimiz bu manada anlayabilecek, idrak edebilecek inşallah hali üzere. Fakat öyle anlar oluyor ki bizim farklı dünyamız olur, farklı bir halimiz olur. Yani o olumsuz hal ile bu olumlu hal arasında bir şey var, bir uyumsuzluk var. Yani biraz da böyle kendimizden korkmaya sevk ediyor. Bu duygu yerinde mi olan bir duygu mu hocam?
Tabii insanın fıtrat ve yaratılışı meleklerden farklı. Habis ruhlardan da farklı. Yani şöyle ifade etmek herhalde hikmete mutabık olur. Yani varlık alemini bir metre gibi kabul ediniz. Bir ucu mutlak hayır. Mutlak hayrı melekler temsil ediyor. Öbür ucu mutlak şer. Onu da şeytanlar temsil ediyor. İnsan fıtrat itibariyle ikisi arasında muhayyer bırakılmış. Nefis taşıyor. İman, marifet, ihlas ve istikamet de alay illiğine çıkıyor, melekleri geçiyor. Küfür, fısk ve dalalet de sapıyor, şeytanlara ters papuç giydiriyor. İnsan ikisi arasında muhayyer. Dolayısıyla <clears throat> insan fıtratı melek gibi değil. İnsan fıtratında zaman zaman inişler, yükselişler, yükselmeler ve bazen düşmeler. Yani bu menkul kıymetler borsasında nasıl hisse senetleri böyle sismik olarak yükseliyor, artıyor ise her insanın dünyasında böyle sismik manasında yükselme ve artma vardır yani.
Evet. Evet.
Ama avamda bu yükselme ve artmanın Şeyi, alanı geniştir.
Uçları geniştir, evet.
Geniştir. Mesela öyle insan vardır ki bir günde 4 mevsimi yaşar. Bakıyorsun bir anda ilkbahar gibi. İçinde bir inşirah var, bir imbisat var. Uçuyor böyle. Şevkten uçuyor. Yarım saat sonra bora, fırtına tipi, kış, zemheri, soğuk, hiç yaklaşamıyorsun. Aradan 3 saat geçiyor, yaz gibi. Semeradar, meyvedar, fayda getiriyor. Bazen de hazan mevsimi kazandıklarını tek tek döküyor, rüzgara çalışıyor. Şimdi insan fıtratın küçük bir parçası olmuş olduğu için mesela kainatta 4 mevsim var mı? Var. İnsan da kainatın bir hulasası olmuş olduğu için yani kışı, yazı, baharı da insan kendi aleminde yaşıyor mu? Yaşıyor. Ama avamda bu yükselme ve düşmeler daha hızlı oluyor. Havasta da yani kamil insanlarda da vardır ama o bant biraz daha küçüktür. Ara küllal insanda bir ritim olarak tavanla taban arasında bir inme ve çıkış olabilir. Hatta bir sahabe ağları Resulullah'a giderken ağlayarak gidiyor. Hazreti Ömer niye ağlıyorsun diye soruyor. Bu Hanzele ismindeki bir sahabe. Ya Ömer diyor, Hanzele münafıklaştı. Hazreti Ömer o ne biçim söz diyor. Ya Ömer ben diyor Resulullah'ın huzuruna çıktığım zaman her şeyi unutuyorum. Ruhuma, gönlüme bir inşirah.
Huzurdayken çok güzel her şey.
Evet, Resulullah'ın huzuruna çıktığım zaman her şeyi unutuyorum. Firdevsi bir cennet. Ama eve, çoluk çocuğumun yanına geldiğim zaman o iklimi muhafaza edemiyorum. Deyince Hazreti Ömer, bende de aynısı var, benzeri var. Hazreti Ebubekir'le görüşüyor. Aynen konuşma onların arasında geçiyor. Hazreti Ebubekir, o senin söylediğin ahval bende de bulunur diyor. Sonra Efendimizin huzuruna gittiler. Hanzele anlattı, ya Resulallah, sizin huzurunuza geldiğimiz zaman biz Firdevsi bir cenneti yaşıyoruz. Ruhumuz inşirah ve imbisatla açılıyor ama eve, çoluk çocuğumuzun yanına döndüğümüzde o halet ruhiyeyi taşıyamıyoruz. Deyince Efendimiz buyurdu ki, eğer buradaki halet ruhiyeyi, o feyz ve mazhariyeti evinize kadar taşımış olsaydınız, melekler kanatlarını ayaklarınızın altına serecekti. Sonra Efendimiz buyurdu ki, bazen öyle, bazen böyle. Fıtrat-ı insaniye. Bazen öyle, bazen böyle.
Yani bizim hocam, yani şu an o hali birçok kimse yaşıyor. Derse gidiyor, sohbete gidiyor, işte efendim ilim için diz çöküyor. Çok güzel bir hal üzere olabiliyor. Fakat evine gittiğinde bu hal farklılaşabiliyor. Yani o hal bu hal arasında böyle işte evet.
İşte o hal bu hal arasında insan muhayyer kaldığı zaman Manen kıymetdar, hakikattar olan hallerin devamına daha fazla zaman ayırmak.
Bir kardeş dedi ki hocam, ben dedi evime gittiğimde yani bu olumsuzlukları görebiliyor, yaşayabiliyorum. Hanım bana dedi ki o zaman senin gittiğin yer bomboş bir yer. Sen boşuna gidiyorsun. Oraya gidiyorsun işte Allah kelamı, sohbet, muhabbet efendim. Ama buraya gelince dedim kardeş yani benim de aklıma Efendimizin bu ifadesi geldi ama tabii çok önemli bir durum hocam. Yani o hali eve taşımak da kolay değil ama taşımak lazım değil mi?
Ama elden geldiği kadar tabii yoğunlaşmak da çok önemli. Zaman tahsisi de çok önemli. Mesela öyle anlatılıyor, deniliyor ki mesela bu fındık ağaçları rahmeti çekermiş. Fındık.
Küçük olmalarına rağmen.
Mesela küçük rağmen yani yağmuru çekiyormuş.
Evet.
Yani bir orman mühendisi arkadaşımız öyle söylemişti. Ben işin ilmi cephesini bilemiyorum. Yani nakli olarak anlatmak istiyorum. İşin hakikati uzmanlara bırakmak lazım. Fındık ağacı şeyi çekiyormuş. Bulutu, rahmeti, yağmuru çekiyormuş. Karadeniz'de fındık çok, yağmur da çok, rahmet de çok. Şurada böyle bir ilişki var. Değil mi? Karadeniz'in dağları hep eskiden daha fazlaydı. Fındık, fındık.
Evet.
Fındıklar çok olunca rahmeti çekiyor. Ama bir dağda bir fındık ağacı olsa, iki fındık ağacı olsa, iki üç fındık ağacı rahmeti çekmez. Bulutu çekmez. Şimdi bu misalin ışığında bizim imana, Kur'an'a tahsis ettiğimiz zamanlarımız fazla olursa, biz kendi maneviyat iklimimize ne kadar çok fındık ağacı dikersek, o kadar rahmet ve inayetin tecellisine biz makes ve aynı olabiliriz.
Evet. Evet, gerçekten burayı duymak arzu ediyorum.
Dolayısıyla
Mesai arttırmak lazım o zaman.
yani mesai artırmak lazım. Hakikaten ehli imanın en ciddi meselelerinden birisi zaman tanzimi. Bizim en güzel hayatımız dine, Kur'an'a, imana tahsis edilen hayatımızdır. Değil mi? Eğer bu hayatı çıkartırsak tabii.
Ve bize fayda da sağlayacak olan o bölümler, doğru mu hocam?
Evet, yani bunu da çıkarttığımız zaman hayatın bir manası, bir tadı, bir lezzeti olmaz. Ama fıtrat-ı insaniyeti de âlâ küllâl. Çünkü Üstad Hazretleri diyor ki imandaki tabakat insan hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem de melekvaridir. Bu imanda böyle bir cevalan söz konusu oluyor. Mesela insan büyümesi, vücudunun gelişmesi, saçı, tırnağı, vücudunun inkişaf etmesi itibariyle şeydir, nebatidir. İştah arzu itibariyle hayvanidir. Yani Hayat sahibidir. Tefekkür noktasından da nedir? İnsanidir. Günahlardan sakınması, ibadet ve taat, zikir itibariyle melekvaridir.
Melekvaridir.
Dolayısıyla imanın cevalanı bunda oluyor yani. Yani bizim bir istirahat cephemiz var, yemek dairemiz var, çoluk çocuk dairemiz var.
Evet.
Ama bütün bu daireler içerisinde asli değerler var. Bir de vesile ve vasıta değerler var. Zannediyorum şuurlu bir Müslümana düşen görev bu iki ayrım üzerinde bir denge tesis etmesidir. İnsan hayatında vazgeçilmeyen asli değerler vardır. Bir de vesile değerler vardır. Asli değerler Allah'ı bilmektir. Allah'a kulluktur, İslam'ı yaşamaktır ve yaşatmaktır. Bir de vesile değerlerdir. Dünya ve içindekiler nedir? Vesile değerlerdir. Tabi ahir zamanın müşkülatı ve zorluğu nereden kaynaklanıyor? Şuradan kaynaklanıyor. Yani aslında hakikat noktasında vesileler maksada ulaşmak içindir. Değil mi? Mesela Van'dan kalktın İstanbul'a gideceksiniz. Vesile nedir? Uçaktır, otobüstür, taksidir, motosiklettir. Ama esas matlup İstanbul'a ulaşmak. Gaye Allah'ın rızasıdır. Ama vesile farklı olabilir. Ahir zamanda işin dehşeti nereden kaynaklanıyor? Ahir zamanda vesileler çoğalmış. Öyle çoğalmış ki gayelerin önünü tıkatıyor. Aslında hakikat noktasında vesileler gayeye ulaşmak içindir. Ama ahir zamanda vesileler çoğalmış. Öyle çoğalmış ki gayenin önünü tıkatıyor. Hani Anadolu'da bir tabir ederler ki şeytanı taşlamaktan Kabe'yi tavafa vaktimiz kalmıyor.
Zaman. Evet.
Evet.
Hocam Allah razı olsun. Cenab-ı Hak asli gayelerimizin farkında olmayı nasip eylesin. Asli gayelerle diğer gayelerimiz de şekillenir. Hani malumunuz bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır. Buna emin olun. Bir sene nafile ibadet etmiş gibi bir hal oluşuyor. Hele hakaik-i imaniye, esrar-ı Kur'aniye dair böyle derinlemesine bazı şeyleri görüp, duyup, hissedip bunları böyle algılamayı Allah hepimize nasip etsin. Rabbim inşallah ondan gönlümüze, gönlümüzden yaşamımıza ihsan eylesin diyorum. Efendim bir başka programda buluşmak ümidiyle hepinize Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Rabbimizle dostça kalın. Allah'a ısmarladık efendim.